Selam millet, ben Ivan. Bugün ben ve Tommaso, kız kardeşim Maria ve Alice'e karşı kızlar, erkeklere karşı ekstrem trambolin parkı mücadelesinde yarışıyoruz.
Sabırsızım.
Kim kazanacak?
Sonuna kadar izlemelisiniz çünkü kaybedenin kafasında yumurta kırılacak. Hadi gidelim. Arkadaşlar, ilk meydan okuma. Renklere göre tüm eşyaları sırt çantalarımıza toplamak. Ama bir sorun var, yere dokunmak yasak. Sadece bu duvarların üzerine basabiliriz. O da ne? Abone olmayı unutmayın. Hadi millet, sırt çantanızı alın.
Evet, suratına.
Arkadaşlar, ikinci meydan okuma 10 dönüşe dayanmak. Egzersiz topunu tutarken eğer topu düşürmezseniz bu turu kazanır ve bir puan alırsınız.
Bence çok zor olacak.
Kim başlasın karar verelim. Taş, kağıt, makas oyna. Siz başlayın. Haydi.
Oo, bu hızlıymış. Hay aksi, bu çok hızlı. Ben bunu yapmak istiyorum. Heh. Gittikçe hızlanıyor. Bu gerçekten zor. Tanrım. Nasıl gidiyor Alice?
Yorulmaya başladım ben ya. Ah!
Hadi Ivano, yapmalısın.
Ah, top kayganlaşmaya başladı. Linus'un.
Evet, ya sen?
İyiyim. Of. Devam et.
Bayağı hızlı ama benim için çok da, çok da hızlı değil. Yorulmaya başladım galiba Ivan.
Aynen öyle. Hayır.
Neden yiyorsun? Beni çalıştırabilirdin.
Arkadaşlar, sıradaki meydan okuma basketbol. Oldukça basit. Burada 4 bölüm ve 4 top var. Her bölümden topları alıp atış yapmalıyız. Basket atarsanız bir puan alırsınız.
Çok heyecanlıyım.
Başlayalım. Başla.
Hadi Ivan, evet.
Haydi devam et. Elemez.
Evet.
Hayır, çok rüzgarlı. Evet, hayır, sorun değil. Yine de bir puan aldım.
Kaçtı Thomas'a. Kaçtı Thomas'a.
Şu an 2 puanda.
İskaladı. Hayır.
Havuza gir. Evet.
No. Ben 0 çektim, Aynet bir attı.
Hadi ama kaçır kaçır kaçır.
Ve bu ilki. Evet, sıradaki.
Evet, hadi hadi. Ah evet, hadi ama bunu yapabiliriz. Evet.
Evet, evet. Hadi bakalım. Evet, bu da üçüncü oldu. Onun için tamamdır. Evet. En azından kaybetmedik, çok şükür. Evet.
Ara.
Basketbol seviyorsanız beğenin. Hadi gidelim.
Of, çabuk çabuk çabuk. Çok heyecanlıyım. Hadi Ivan. Hadi başla.
Matteo, aferin.
Hadi.
Çabuk çabuk çabuk.
Bakın, bir sonraki meydan okuma basit. Yapışkan notu olabildiğince yükseğe yapıştırın. Başlayalım. Bir renk seçin.
Mavi ben.
İnancı bana.
Sıra bende.
Evet.
Vay canına, tam tepeye. Al onu.
Tommaso halletti. Kaçırma.
Vayın hayır.
Evet, onlar başardılar.
Şimdi sıra bende. O kadar yükseğe atabileceğimi sanmıyorum.
Harika.
Evet, işte bu. Kazandık. Hadi bakalım. Millet, sonraki tura hazır mısınız? Burada 8 kart var. Herkes 2 kart alacak. Bu kartlarda pozlar olacak. Yani hangi kuleden atlamak istediğimizi seçeceğiz. Ama havadayken pozu yapmak zorundasınız.
Bence bu kolay olacak.
Pozları çok merak ediyorum.
Evet, herkes 2 kart alıyor. Hadi millet. Evet, pozlara bakabiliriz.
Benimkiler oldukça basit.
Arkadaşlar ben başlayacağım. İlk ben.
Tamam.
Yapacağım ilk poz tam olarak bu poz olacak. Sanırım yaptım. Şimdi ikinci poz. Hadi Tommaso.
Hazırım. İşte benim yapacağım bu.
Hadi Tommaso, yaparsın. Evet, sanırım yaptı.
Bence gayet iyi yaptım. Bu biraz daha zor.
Yapacağım ilk poz tam olarak bu poz olacak. Bu benim sıradaki pozum.
Bu benim ilk pozum. Birinci pozdayım şu anda.
İkinci poz.
Bir sonraki pozum olacak.
Üçüncü ve son meydan okuma. Şu parkuru görüyor musunuz? Mümkün olduğunca az zıplayarak bu parkuru tamamlamalıyız. Ama bir sürpriz var. Bu sürpriz kutuların içindekileri giymek zorundasınız. Sürpriz kutular. Şunu ben alacağım. Hadi açalım. Vay be, ayaklar. Haydi Tommaso, seninkini aç. Sıra bende. Ağır olduğunu hissediyorum. Ah, ah, bunlar da ne? Daha da güzeli. Maria, seninkini aç. Pekala, heyecanlıyım. Oo evet, bir şapka. Ah, bunu gerçekten istiyorum. İkimize şapka, ikimize de ayak çıktı. Yürümek çok daha zor. İlk ben başlayacağım. Arkadaşlar, kaç kere zıpladığımı sayın. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Evet, kazandım. Vay canına. Sonunda şu ayakları çıkarabilirim. Sıra bende. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane oldu. Hadi Marisa, bunu başarabilirsin. Ben hazırım, geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. Başardım. Hadi bakalım. 1, 2. Vay canına. 3, 4, 5, 6. Nasıl? Bunu yapmak hiç istemiyorum. 3, 2, 1. Ah, bu gerçekten berbattı. Ah, bu çok canımı yaktı. Ah, ellerime bulaştı. Benim de aynısı oldu. Sonraki videomuzda görüşürüz.